Aslında ekonomimize katkılarından direkt olarak başlayacak olursak yabancı menşeli ürünlerimizi alma yönünde hep gittiğimizde aslında içerideki kaynaklarımızı dışarıya aktarmaya yönelik bir sürece giriyoruz. Hem bu içerideki kaynaklarımızı yurt içerisinde tutmuş olacağız. Ülkemizdeki kamu hizmetlerinin, kamu tarafındaki kaynaklarının yine iç pazarda kalmasını sağlamakla beraber bunu dolaylı yoldan aslında kendi devletimizin hazinesinde yine konumlandırmış oluyor olacağız. Tabii bu kaynakların dışarı çıkması konusuna mali olarak değindiğimizde de aslında ürünlerin, dışarıdaki ürünlerin içeriye alındığında belli başlı kaynakların, belli başlı verilerin yine dışarıya çıkmasını dolaylı yoldan sağlamış olacağız. Bu kapsamda ele aldığımızda bunların hepsi kendi ülke sınırlarımızın içerisinde kalıyor olacak. Nasıl ki Sayın Cumhurbaşkanımızın örneğini verdiği gibi sınırlarımızı yapabildiğimiz kadar yerli ürünlerle, içeride geliştirilmiş ürünlerle sınır güvenliğimizi korumak istiyorsak yerli ürünlere de bu şekilde önem vererek iyi ve yetkin ürünleri buralarda konumlandırmamız gerekiyor.